Sizi çok özel bir yerden selamlıyorum bugün. Bir kez tarihimizle, kültürümüzle, geçmişimizle, geçmişten devraldığımız mirasla çok özel topraklarda yaşıyoruz. Gittiğim her yerde gördüğüm tarihi ve kültürel güzellikler karşısında gerçekten büyüleniyorum. Ben bir Kapadokya çocuğuyum. Kapadokya'da büyüdüm. Kapadokya'nın kültürünü aldım. Peri bacalarının, Güzel Atlar Diyarı'nın ne anlama geldiğini bilirim. Dünyanın hayranlıkla baktığı bu coğrafya sadece Kapadokya'nın sınırlarıyla şey değil, Kapadokya'nın sınırlarıyla anlatılabilecek bir sınır değil. Aslında ötesi var. Hemen yanı başında Niğde var mesela. Şimdi Niğde'deyim. E, Niğde'ye en son beş yıl önce gelmiştim galiba. Yani gördüklerim karşısında çok aklımda kalan bir şey olmadı. Ama Niğde'de şimdi bir dönüşüm var. E, daha farklı bir vizyon var. Daha farklı bir anlayış var. Bu muhteşem kilisede biraz sonra konuşacağımız muazzam buluşlar, muazzam kültürel hazineler var. Ve bir de Niğde'nin dönüşümüyle birlikte hem yurt dışından hem de e, yurdumuzun içinden konukları karşılamak için büyük hazırlıklar var. Beni heyecanlandırdı. Ben de Niğde'ye geldim ve Niğde'nin yerel yönetiminin başındaki isimle beraberim. Sayın Başkan bizi burada ağırladı. Merhaba Sayın Başkan. Çok gençsiniz gerçekten bir kez her şeyden önce.
Merhabalar.
Ben çok seviniyorum hem güler yüzlü hem de genç yerel yöneticileri karşımda görmekten.
Teşekkür ederiz.
Kaç yaşındasınız?
Şöyle kırk bir yaşındayım, seksen doğumluyum. Öncelikle hoş geldiniz. Niğde, biz de sizi Niğde'de görmekten çok büyük bir mutluluk duyduk.
Aslında aynı toprakların çocuğuyuz diyebilirim size. Aynen. Onun için buraya geldiğimde böyle keyif alıyorum. Hele bir de böyle bir şey girerken dediniz ya, yabancı evet. olmasa gerek diye. Nasıl bir yerdeyiz? Siz anlatın isterseniz izleyicinin.
Şu anda aslında e, Gümüşler kasabamızdayız. E, Niğde şehir merkezine yaklaşık yedi kilometre uzaklıktayız ama şehir merkezi artık birleşti sayılır. Burada Gümüşler Manastırımız var. E, bu manastır yaklaşık milattan sonra sekizinci yüzyılda yapılmış. E, gerçekten çok farklı bir manastır. Siz de söylediniz aslında Kapadokya'nın bir parçası ya da Kapadokya'da eşine benzerine az rastlanır bir yerdeyiz aslında, öyle söyleyeyim. Bu özellikle bu manastırın içerisinde bir tane kazılmış kilise var. Bu kilisedeki o fresk, freskler var, çok farklı. İşte Meryem Ana'nın gülen yüzü sadece burada var. Dünyada tek. Ee, ama işte buraları tabii ki yeteri kadar tanıtamadık ama bundan sonra tanıtacağız inşallah.
Şimdi e, ben asıl merak ettiğim yere getireyim konuyu. Bir kale bölgesi var. E, ve burada bir dönüşüm var. Yani daha doğrusu eskiden var olan güzelliklerin üzerindeki örtüyü kaldırmak üzere harekete geçmek istiyorsunuz. Ne yapmak istiyorsunuz? Yani Niğde'nin süriyetini mi değiştireceksiniz? Yoksa e, geçmişten gelen o müthiş güzelliği ortaya çıkartmak için yeni bir seferberlik mi başlattınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Gerçekten geçmişten gelen o güzelliği ortaya çıkarmak için büyük bir seferberlik. Gerçekten çok büyük bir seferberlik başlatıldı. Zaten bunu biz sadece belediye imkanlarıyla yapma şansımız yoktu. Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun Çevre Şehircilik Bakanımızın desteğiyle TOKİ ile birlikte bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu resmi gazetede de ilan etti. Nasıl bir dönüşüm olacak? Bu bir kentsel dönüşüm değil aslında. Koruma ve yenileme projesi. Kalede çok değerimiz var. Ee, sizler de gördünüz. Ee, orada bir camimiz var. Alaaddin Camisi var. Alaaddin, birinci Alaaddin Keykubat zamanında yapılmış. Mesela gene dünyada tek olan bir değer. Güneş doğduğu zaman özellikle sabah saatlerinde sekiz dokuz gibi, tabii mevsimine göre değişiyor. Güneş açısıyla kapısında çok güzel böyle e, örgülü saçlar olan çok güzel bir kız silüeti ortaya çıkıyor. Bunda dünyada eşi benzeri yok. Böyle bir camimiz var. Orada gene kalemiz var. Kalede çok güzel bir saat kulemiz var. Bedestenimiz var ki yakında e, kent müzesi getir, kent müzesi yapacağız ki milattan önce Niğde'nin kuruluşundan başlayacağız. Bugüne kadar Niğde'mizi tanıtacağız. Aynı zamanda kiliseler var. İşte Rumlar, Rum kilisesi var, Ermeni kilisesi var. Bunu bir tanesini bir sanat galerisi yaptık. Bir tanesini kütüphane yapıyoruz. Sungur Bey Camii'miz var. Gene çok eski bir cami. Yapım yılı bile neredeyse belli olmayan ama bin iki yüzlü yıllarda yapıldığı tahmin edilen bir camimiz var. Gerçekten inanılmaz değerlerimiz var. Sayısız orada tescilli binamız var. Biz bu tescilli binaları hepsini koruyacağız. Ve orada bunların bu görüntüyü bozan maalesef gecekondular falan var. Zamanında e, yapılmış metruh hale gelen binalar var ve burası arkeolojik sit alanı. Zaten uzun yıllar kimse dokunamıyordu. İnşallah işte bu uzun yıllar dokunulmayan bir yere ve Niğde'de, Niğdeli olan herkes bilir ki elli yıldır konuşulan bir projeydi bu kalenin dönüşümü. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii ki liderliğiyle, Çevre Şehircilik Bakanımızın desteğiyle bu dönüşümü gerçekleştiriyoruz. Ve inşallah e, Niğde'de yeni bir sayfa açılacak.
Şimdi şöyle aslında yani biraz önceden beri konuştuğumuz şey, yani burada Bizans var, burada Osmanlı var, burada Roma var, burada yani bütün medeniyetlerin beşiği olarak aslında Cumhuriyet'in izleri de var.
Öyle söyleyeyim.
Hepsini bir araya getirdiğimizde aslında dünyada başka hiçbir ülkede olmayan bir mozaik çıkıyor ortaya. Ve bu mozaiği biz anlatamıyoruz. Çünkü kentler o kadar çarpık yapılaşma içinde boğulmuş ki bütün bu tarihi güzellikleri zaten anlatacak bir hikayemiz kalmamış. Şimdi bunu belki eski haline kavuşturabilmek için sizin gibi e, vizyoner adımların atılması lazım. E, yani onun için size güveniyoruz bir kez, gençlere e, daha fazla güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Kararlı mısınız peki? Yani bitirecek misiniz görev süresince?
Kesinlikle. Kesinlikle kararlıyız. Allah bizleri mahcup etmesin inşallah bu çıktığımız yolda. Siz de söylediniz, bize güveniyorsunuz. Halkımız bize güveniyor ki bu yetkiyi, bu görevi, emaneti bize verdiler. İnşallah sadece kale bölgesiyle de kalmayacak bizim dönüşümümüz. Hemen altında bir eski sanayi bölgesi var. Bu sanayi bölgesini de şehir dışına taşıyoruz ve orada da bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Şehrin merkezinde ayrı bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. İşte valilik binası yapılıyor, eski valilik binasını yıkacağız. Oradaki kamu kurumlarını o alandan çıkartacağız ve şehrin merkezinde bile büyük bir yeşil alan ve meydan projemiz var.
Gerçekten şehrimizi, bir dediniz ya biraz önce, beş yıl önce Niğde'ye gelmiştiniz. Allah nasip eder de bir iki üç yıl sonra sizi tekrar burada misafir ettiğimizde çok başka bir şehir göreceksiniz inşallah.
Yani çarpık kentleşmeyi görüp üzülmüştüm. Çünkü bu kadar çok yani bütün dünyanın turizminin ilgi odağı haline gelebilecek bir ülkenin kentlerinin bu kadar çarpık kentleşmeye teslim olması, betonlaşmaya teslim olması, bütün o güzelim tarihi eserlerin maalesef saklanıyor olması kabul edebileceğimiz bir şey değil. Onun için neşter attıkça, yıktıkça güzelleşen bir kent dokumuz var. Gittiğim her yerde bunu görüyorum.
Evet, biz yıktıkça güzelleştireceğiz aslında. O yapıyla uyumlu yeniler yapılacaksa da, yeni binalar yapılacaksa da eskiyle uyumlu bir halde yapacağız inşallah.
Ama lütfen TOKİ'ye de siz özellikle kullandıkları malzemelerden çizdikleri mimari projeye kadar ne olur siz de bölgenin insanısınız çünkü.
Eski kesinlikle.
Her yerde aynı konutlar e, kopyalı yapıştır yapılamaz. E, bu bölgenin mimarisine ya da dokusuna uygun mimari yapılarla belki e, ortaya çıkmak çok daha doğru.
Kesinlikle bu dediğimiz proje aslında şöyle diyeyim, hani bizim klasik alıştığımız TOKİ projelerinden olmayacak. Hatta geçtiğimiz hafta Sayın Bakanımızla, Çevre Şehircilik Bakanımızla bir toplantı daha gerçekleştirdik. Emin olun bakanımız benden daha fazla ilgileniyor ve bir an önce o da çok heyecanlandı. Çünkü bu TOKİ içinde bir prestij projesi olacak. Hani dediğimiz gibi bu bir kentsel dönüşüm değil, koruma ve yenileme projesi olacak. İnşallah Avrupa'da, dünyada çok ses getirecek bir projeyi Çevre Şehircilik Bakanlığımızla, TOKİ'mizle birlikte gerçekleştireceğiz ve bambaşka bir Niğde olacak ve turizmin de merkezi olacak kale.
Bir de e, bana kalırsa tarımın da merkezi olsun.
Öyle söyleyeyim.
Yani Niğde bir tarım kenti her şeyden önce.
Tabii.
Ondan hiç vazgeçmesini dilemem. Patatesiniz mesela dünyanın en ünlü patatesi olabilir. Niye olmasın?
Kesinlikle dediğiniz gibi de aslında çok doğru. Biz bir tarım şehriyiz Niğde olarak. Tarımsal hasılada Türkiye'de dördüncü sıradayız. Ee, tabii ki patates dediniz. Bu sene belki patates biraz para etmedi. Buradan biz çiftçilerimize belediye olarak ve diğer belediyeler olarak e, bir organizasyon da yaptık. Destek olmaya çalışıyoruz. Bu çiftçimizin elinde kalan patatesin bir kısmını belediyeler olarak almaya çalışıyoruz ama sadece patates de değil, bizim elmamız da çok meşhur. Türkiye'deki en çok elma ağacı bizde ama biraz yaşlandığı için üçüncü sırada üretimde ama hızlı bir şekilde yeni kurulan bahçelerle elmada da birinci sıraya yükseliyoruz. Kirazımız çok meşhur. Darboğazımızın bir kirazı var gerçekten. Lahana da gene Türkiye'de birinci sıradayız. Yani birçok ürünümüz var aslında. Ama tarım şehriyiz. Ama sadece biz tarım şehri olarak da kalmak istemiyoruz. Elbette tarım elbette ilerleyecek. Bu kesinlikle vazgeçilemez bir sektör bizim için tarım ve çiftçimiz. Ama bir taraftan turizmimizi geliştirelim istiyoruz. Bir taraftan sanayimizi geliştirelim istiyoruz. İşte bugün Niğde-Ankara otobanı açıldı. Gerçekten Niğde'nin gene tarihini değiştirecek, kaderini değiştirecek hizmetlerden bir tanesiydi. Ben gene buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Niğde gerçekten şu an Ankara'ya iki saat. Yani Ankara'dan çıktığınız zaman sabah sekizde saat onda Niğde'de kahvaltı yapabilirsiniz. Hemen bu manastırımızın karşısında kahvaltı salonu var. <laughs> Orada herkesi bekleriz. Gerçekten Niğde'nin kaderini hızlı değiştiriyoruz. Üçüncü organize sanayi bölgemizi
İyi kapanmazsak değiştirirsiniz belki.
<laughs> yok, üçüncü İnşallah ama inşallah iyi gidiyor.
Tekrar kapanmazsak.
Bir iki ay içerisinde bu aşılamanın artmasıyla birlikte biz de Niğde olarak daha iyi konuma geleceğiz diye umut ediyoruz.
Çok çok teşekkürler.
Öyle diyelim.
Ağzınıza sağlık.
Allah.
Ee, burası Niğde. Niğde'nin değişen yüzünü e, dinlemek istedim. Bir kez tarım kenti ama şu Algoritmayı kurmamız bence çok önemli. Bir taraftan sanayi, bir taraftan tarım ve bir taraftan da turizm. Hele ekoturizm. Bir tarım kentinde düşünsenize bu kadar güzelliği, tarihsel ve kültürel zenginliği tarımla birleştirdiğimizde dünyanın en hızlı kalkınan şehirlerini bence başarmış olabiliriz.